Evet. Hazır mıyız? Canlar. Gözlerimizi kapatıyoruz. İsteyen oturabilir, isteyen uzanabilir. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Birkaç saniye tutuyoruz ve tüm sıkıntılarımızı atarcasına ağzımızdan nefesi geri veriyoruz. Tekrarlayalım. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Birkaç saniye tutalım. Ve serbest bırakalım. Ve tekrar canlar, burnumuzdan derin bir nefes alalım. Birkaç saniye tutalım. Ve şimdi burnumuzdan nefes alıp vermeye devam edelim. Mekke'nin enerjisini hissediyoruz. Ve ruhumuz oraya doğru gidiyor. Bir koku, bir görüntü ile Mekke'nin enerjisi bize sızabilir. His olarak da olabilir. Ve oradayız. Canlar, bugün sizi hissedemiyorum. Daha konsantre olmamız lazım. Daha odaklanmamız lazım. Zihnimizi rahatlatalım. Zihin çok dolu. Şimdi nefesimize odaklanıyoruz canlar. Sadece nefes alıp veriyoruz ve nefes alıp verirken müziğe odaklanın. 1-2 dakika sadece müziğe odaklanıyoruz. Hiçbir şey düşünmüyoruz. Burnumuzdan da nefes alıp veriyoruz.
Unutmayın ki canlar, ne geçmiş var ne gelecek. Sadece an var. Sadece şu an gerçek. Sadece şu anda varız. Ve şu anda güvendeyiz. Hiçbir şeyimiz eksik değil. Her şeyimiz tam. İhtiyacımız olan her şeye sahibiz. Tüm sıkıntılarınızı, dertlerinizi bırakın gitsin. Hiçbirisi gerçek değil. Hiçbirine ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan sizsiniz. Ve şu anda da siz kendinize sahipsiniz. Şükürler olsun. Evet. Şimdi hissediyorum sizi. Şimdi toprak kokusunu hissetmeye çalışalım canlar. Mekke'nin toprak kokusunu hissetmeye çalışalım. Ve havasını. Şimdi havasını nefes alarak kalp çakramıza, yani kalbimize dolduralım. Kalbimize akıyor havası ve tekrar.
Şimdi gökyüzünden bir gül yaprağı, pembe bir gül yaprağı tam önünüze düşüyor. Döne döne, salına salına önünüze düşüyor. Şimdi istediğiniz elle o yaprağı alın ve elinizde hissetmeye çalışın. Parmak uçlarınızda hissetmeye çalışın ve koklayın, kokusunda hissetmeye çalışın. Dokusunu, nasıl hissettirdiğini. Parmak uçlarınızla ovalarken pembe gül yaprağı pembe bir ışığa dönüşmeye başlar. Bu ışığı diğer yarısını çağıranlar diğer yarısının kalbine koysun. Çağırmayanlar kendi kalbine koysun. Çağırmamış olanlar, şimdi çağırmak isteyenler şimdi çağırabilir.
Şimdi diğer yarınızın avuç içlerinde pembe bir ışık ve o da ışığı sizin kalbinizin üstüne koyuyor. Hissedin. Elimizi çekmiyoruz. O da çekmiyor, siz de çekmiyorsunuz. Elimiz onun kalbinin üstünde, onun eli bizim kalbimizin üstünde. Yani sizin kalbinizin üstünde. Şimdi burada ben hiçbir şekilde yönlendirmeden ne hissettiğinize dikkat edin canlar. Hislerden korkmayın ve kaçmayın. Ne hissettirdiğine dikkat edin. Ve bırakın o duygu ortaya çıksın. Canım Allah'ım, tüm kalbimle senden rica ediyorum. Sana dua ediyorum. Ne olursun ikimizin de kalbini anda şifalandır. Birbirimize olan aşkı, sevgiyi hiçbir engel olmadan yaşayabilmeyi bize nasip et.
Bu aşka sahip çıkmayı, bu aşk için şükretmeyi, bu aşkın değerini bilmeyi bize nasip et. Kalbimizi rahatlat, ferahlat. Biz yapamıyoruz. Sen bize yardım et. Güzel Allah'ım. Ne olur. Lütfen. Amin. Şimdi kendi elimizi kendi kalbimize, diğer yarısını çağıranlar diğer yarınızda kendi elini kendi kalbine koyuyor. Şimdi diğer yarısını çağıranlar, ışığımız birbirine karışıyor. Çağırmayanlar için de toplu olarak bir ilahi açacağım sizlere. Bu ilahi ile beraber şifanın gerçekleşmesini niyet edelim. Allah'ım, kalbimdeki tüm derdi, kederin, tüm derdin, kederin, acının, korkunun anda şifalanmasını niyet ediyorum. Sen yardım et. Elimizi kalbimizden çekmiyoruz. Rahat rahat nefes alıp verin canlar.
Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Azrail'in kastı canadır inan. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Semavatın kapıların açarlar, alemlere rahmet suyu saçarlar. Seherde kalkana kulle biçerler. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan.
Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim, uyan. Azrail'in kastı canadır inan. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim, uyan. Semavatın kapıların açarlar. Alemlere rahmet suyu saçarlar. Seherde kalkana kulle biçerler. Uyan ey gözlerim.